Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynayacağız. Evet. Bugün döner efsanesi. Bugün döner efsanesi oynayacağız. Bugün asma yapıyoruz. Bugün döner yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, döner efsanesi oynayacağız. <clears throat>
Türkçe konuşalım.
Türkçe. Türkçe konuş. Bu nasıl acaba?
خلينا نحكي عربي.
Halina nahki Arabi. Neyse.
Türkçe konuşalım.
Bu. Tamam abi. Tamam. Türkçe konuşacak. Evet. Oyunu birazcık kısayım. Hı. Evet, müzik. Müzik.
Döner döner o döner. Hoş geldin, bu nefis döner.
Hoş geldin. Döner. Girelim.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Gir.
Bu oyun.
Gir. Gir. Evet. Ee, fakiriz. Paramız yok. Başla. Evet. Başladık. Ne yapıyorsun abi?
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Ok.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Ok.
İyi eğlenceler.
Ok. Bir dakika böyle. Evet. Kes kes kes. Patates. Ha, basılı tut. <clears throat> Tut. Abi malzemeleri kimden alacağım?
Sorun değil.
Ver. Tamam. Ee, böyle mi yapacağız? E böyle. Ben yüz tane yaptım. Al bakayım. Ee, al amca. Ver. Al sen de ye.
Yedi lan. Harbi. Yiyeceğini beklemiyordum. Abicim. Canım abim göbeğine kaç göbeğine. Aga. Aga bunun göbeğini. Bu abinin göbeğini kesemiyoruz mu ya? Of. Al ya. Al yürü git abla ya. Al başına git ya. Gel. Ben bayağı yaptım ama. Şöyle. Ha, daha olmuyor. Pu. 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 Al lan. O Arap. Arap abimiz zengin. Hızlı. Para. Güzel. İlk günümüz bitti. Güzel bence. Evet.
انتهى اليوم.
Sekiz.
The day is over.
İyidir ya. İki katını aldım.
El día ha terminado.
Paranın. Bakalım ne alıyoruz. Hmm, evet. Ne alalım sizce bundan sonra?
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Hmm. Bunu alırız. Bunu alırız evet. beş yüz yirmi beş. Başla. Patates mi alsak ya da? Patates çok yavaş. Ya da yok. Yok yok. Patates o kadar da önemli değil. Doğruyorum gidiyor. Da. Bu sefer ikili ikili istiyor adamlar. Hah, bayağı bir yap.
Tabii ki.
Ver abi. Sağ ol. Koy koy koy. Allah. Allah. Durun arkadaşlar. Elim sıkıştı ya.
Al yürü git ya. Oğlum çocuk ağladı lan. Çocuk ağladı. Ağlama velet. Ağlama. Al. Abi. Abi dur. Abi dur. Abi dur abi. Abi dur. Al abim dur. Abi maymuna benziyorsun ya. Vallahi maymuna benziyorsun abi. Al abla. Abinin unuttum. Maymun abi bizi dövecek. Al başına git ya. O Arap. Arap Şükrü. Arap Şükrü abi. Hoş geldin ya. Şu an paraları alsana lan dediğinizi duyuyorum. Sonda alacağım. Of. Vallahi yetiştiremedim hepsini ama. Bence iyiydi. Bence iyiydi bak. Yedi. İyi. Bunu da alalım. Her reklam istiyor. <clears throat> Hmm.
Hmm. Hmm.
Day is over, el día ha terminado. La journée est finie, o dia acabou.
Sonunda reklam bitti.
Der Tag.
Bundan sonra bunlara basmayacağım. Patates alsam mı? iki yüze.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Hmm. Tamam. Bir sonraki bölüm döner bıçağı alırız. Aynen, döner bıçağı bir sonraki bölüm. Kes. Kes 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 kes. Bekle abicim. Bekle hemen abicim.
Tabii ki.
Uyuma lan. Hadi. Hadi ya. Parmağım ağrıdı. Bas bas. Al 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 al. Parmağım yorulduğu için yavaş oldum. Da yuh. Neyse abartmayalım. Şöyle. Kes. Kes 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 kes.
Zevkle.
Allah.
Yeter. Ee, seni göndererek. Bekleyin. Yes. Şu kaldı ama. Yes. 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 Ben flash'ım oğlum.
انتهى اليوم.
Flash'ım. Flash. Flash. Alalım. Patates. Aa, bu da var.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Bunu alalım.
Bunu alın, pişman olmazsınız. Gelişmeniz gerekiyor.
Yok.
Patates kızartma makinesi gelişmeniz gerekiyor.
Bu bu. Bu.
Patates
Evet. Bir el daha atalım. Bir ne değiştiğine bakak. Güzel miymiş? Kötü müymüş? Oo! Hızlı. Çok şükür. Şu bıçağı da halletsek. Ok. Bekle abicim. Kes kes kes. Tamam.
Emrinizdeyim.
Ver. Kes. Hop. Bas. Abla bak sen gelme. Evet. Biraz altın verin oğlum hep. Hiç sarı para vermiyorsunuz. Altın. Allah Allah. Adam bozuk para veriyor. Adama geldiği gibi verdik. Bozuk para veriyor ya. Ayıp. Ayıp oğlum. Altın ver.
O. Şükür. Bak geldiğin gibi verdim abla. Geldiğin gibi. Aa, daha da bozuk. Kes kes kes.
Anlaştık.
Ver lan azıcık.
Sorun değil.
Allah. Yes. Yes. Onlar kaldı valla. Yapacak bir şey yok. Evet.
انتهى اليوم.
Dokuz müşteri.
The day is over.
Güzel. Ee, bir el daha mı atsam? Bak. Şu portakalı da açak. Açak yani portakal su.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Ya da yapmasam ya. Ee, yapacağım. Parmağım koptu ama.
Ne istersen.
O kes. Döneri şu kesse keşke ya.
Zevkle.
Kesmiyor ama. Oh. Al abicim. Altın.
Keselim. Bol bol koy. Ha. Bir. Of, yoruldum. Ya al yürü git ya. Al başına git.
Emrinizdeyim.
Al başına git be abla. Michael Jackson. Koy koy koy. Allah. Yes. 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 Çok iyi.
انتهى اليوم. The day is over.
on bir.
El día ha terminado.
on bir müşteri. Güzel. Şimdi bunu alalım.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Evet. Alalım. Aldık. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakınız. Bay bay.